Merhaba. Bugün ilginç bir yerden başlayalım diyorum. Yani konuştuğunuz dil var ya, aslında sizin etnik kökeninizi birebir göstermiyor olabilir.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey var, bugünkü Türkiye'deki insanların DNA'sı, düşünün 10 bin yıl önceki Göbekli Tepe veya işte Hacılar Höyük'teki insanlarla acayip benziyormuş.
Evet, bu çok ilginç bir bulgu.
Bu da gösteriyor ki dil, kimlik falan bunlar zamanla nasıl değişebiliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Tam da bu konuya gireceğiz bugün. Ercan Arslan'ın Dil ve Ulus metni var. Bir de ilgili özet notlar. Bunlara bakarak dil, etnik köken, bir de ulus, bunların arasındaki o karmaşık ilişkiye odaklanacağız. Özellikle de Anadolu ve Yakın Doğu özelinde.
O zaman tamam, amacımız ne? Diller nasıl evrildi, topluluklar nasıl kaynaştı birbirine ve hani bu ulus fikri özellikle de kapitalizmle nasıl bağlantılı olarak çıktı ortaya, bunu anlamaya çalışacağız. Evet, evet.
Mesela gırtlağımızın aşağı inmesi, beyinde konuşma merkezlerinin gelişmesi, bunlar fiziksel evrimle oldu.
Ama sadece biyoloji yetmez herhalde, değil mi? Yani toplumsal bir ihtiyaç da olmalı.
Tabii ki, kesinlikle. Kaynaklarda da geçiyor. Grup halinde yaşamak, çocukların uzun süre bakıma muhtaç olması, birlikte avlanmak, tehlikelerden korunmak, bütün bunlar iletişimi zorunlu kılmış.
Şey gibi mi, hani mirketler tehlike görünce bağırır ya.
Aynen aynen onun gibi. İnsanlar da hayatta kalmak için daha karmaşık bir iletişim kurmak zorundaydı.
Peki teknoloji? Onun etkisi ne olmuş?
Ha, o da çok önemli. Teknoloji geliştikçe yani alet kullanımı, sonra tarım, daha büyük topluluklar, bütün bunlar dili de karmaşıklaştırmış, daha çok kelime, daha detaylı anlatım ihtiyacı doğmuş. Yani teknik gelişim dili de iteklemiş resmen.
Anladım. Peki gelelim bizim coğrafyaya. Anadolu, bereketli hilal. Hani tarımın ilk başladığı yerler. Burası tam bir kazan gibi, değil mi? Diller, kültürler.
Aynen öyle, tam bir kavşak noktası. Düşünün milattan önce 6000'lerde o civarda Bereketli Hilal ve çevresinde Ural, Hint-Avrupa, Kafkas gibi 9 farklı dil ailesinden bahsediliyor.
9 mu? Vay canına.
Evet, sadece Hint-Avrupa'nın bile bir sürü kolu var. Hititçe, Ari dilleri, Slavca, Yunanca, Keltçe. Acayip bir çeşitlilik yani.
Peki tarım başlayınca ne oluyor? MÖ 9000'ler civarı sanırım.
Hah, işte o zaman bölge mıknatıs gibi çekiyor insanları. Farklı farklı topluluklar geliyor. Sonuç ne? Sürekli bir karışım, kültürel alışveriş, dillerin birbirine etkilemesi, özümseme, asimilasyon.
Yani başlangıçta böyle tek bir saf dil, tek bir köken yok anladığım kadarıyla.
Mümkün değil. Hatta Anadolu'daki ilk bilinen diller var ya, Pallaca, Luvice, Hattice falan.
Bunların bile muhtemelen dışarıdan geldiği ya da işte bu karışım içinde sonradan şekillendiği düşünülüyor. Dil dediğin akışkan bir şey yani.
İşte galiba en kritik nokta burası. Kaynaklar ısrarla diyor ki dil eşittir etnik köken değil.
Kesinlikle.
O Göbekli Tepe Hacılar Höyük DNA örnekleri de bunu gösteriyor zaten. Genetik olarak bir devamlılık var ama diller, kimlikler değişmiş.
Aynen öyle. Yani bugün Türkçe konuşuyor olmak birinin böyle katıksız, ırksal olarak Türk olduğunu kanıtlamaz ya da Kürtçe konuşmak da saf Kürt olduğunu.
Bölge tam bir mozaik.
Tam bir mozaik. Hatta kaynaklarda ilginç bir tahmin var. Bugünkü Türkiye'de etnik olarak Türk kökenli nüfusun oranı belki de %10-15 civarında olabilir deniyor.
Ciddi mi?
Evet, şunu unutmamak lazım. Hepimizin ortak atası Homo sapiens.
Evet.
Ve Anadolu'ya kim geldiyse buradaki yerli halklarla mutlaka karışmış, kaynaşmış. Kaçınılmaz bu.
Peki bu karışma sürecinde güç dengeleri nasıl etkili olmuş? Mesela Hititler örneği var.
Hı hı. Hititler geldiğinde Anadolu'da Luviler var, Hattiler var. Hattiler daha zayıf Luvilere göre. Hititler Luvilerle rekabet ederken Hattilerle ittifak kuruyor.
İlginç.
Evet, askeri güç Hititlerde ama kültürel olarak Hatti etkisini benimsiyorlar. Neden? Çünkü bu onlara bir tür yerellik, meşruiyet katıyor. İşte güç ve kültür böyle iç içe geçiyor.
Bu sadece Hititlere özgü değil sanırım. Daha sonra Medler, Lidyalılar, Persler, orada da benzer bir durum var mı?
Var tabii, Medleli ile Lidyalılar çekişiyor, birbirlerini yıpratıyorlar. Bu kimin işine yarıyor? Perslerin. Pers İmparatorluğu yükseliyor. Yani güç kimdeyse onun dili, kültürü daha baskın oluyor ya da en azından daha çok yayılıyor.
Anladım. Peki, bütün bu tarihsel süreçlerden sonra bu ulus dediğimiz kavram ne zaman nasıl çıkıyor ortaya?
Antik çağlarda yok herhalde bu bildiğimiz anlamda.
Yok yok, kaynaklarda onu vurguluyor zaten. Ulus modern bir kavram, tarihsel bir ürün. Hatta Stalin'in bir tanımına atıf yapılıyor. Ulus dediğin ırk ya da kabile değil, ortak bir tarih, dil, toprak birliği, ekonomik yaşam ve kültürel biçimleniş temelinde tarihsel olarak oluşmuş istikrarlı bir topluluktur.
Yani şey gibi farklı kökenlerden gelen insanlar zamanla İtalyan oluyor, Fransız oluyor.
Aynen öyle. Farklı kabileler, topluluklar kaynaşıyor ve bir ulus ortaya çıkıyor zamanla. Kaynaklar bu ulus fikrinin özellikle kapitalizmin yükselişiyle çok bağlantılı olduğunu söylüyor, değil mi?
Evet. Merkezi üretim, yani fabrikalar falan, ortak bir iç pazar ihtiyacı, merkezi devletler, bunlar ulus devlet yapısını adeta gerekli kılmış. Kapitalizmin gelişimiyle çok paralel ilerliyor.
Ama burada bir çelişki de var sanırım. Emperyalizmin rolü.
Hah, işte orası önemli.
Kaynaklar diyor ki, batılı kapitalist güçler kendi uluslaşmalarını desteklerken sömürgeleştirdikleri yerlerdeki benzer ulusal uyanışları pek hoş karşılamamışlar.
Neden?
Ekonomik çıkarlarına ters düşüyor çünkü. Bölüp yönetmek daha kolay. Bu eşitsiz gelişim de zaten dünyadaki pek çok ulusal sorunu, gerilimi körüklemiş. Çifte standart yani.
Bu noktada kaynaklar günümüzdeki bazı milliyetçi söylemleri de eleştiriyor anladığım kadarıyla. Hani hem Türk tarafında hem Kürt tarafında bugünkü kimlikleri alıp ta Göbekli Tepe'ye, Sümerlere falan bağlama çabası.
Evet, eleştiri o yönde. Yani bu tür iddiaların tarihsel gerçeklikten çok modern kimlikleri geçmişe yansıtma çabası olduğu söyleniyor. Asıl gerçek ne? Bu coğrafyadaki herkes binlerce yıldır iç içe geçmiş, kaynaşmış, temelde Homo sapiens kökenli yerli halkların bir devamı. Saf köken aramak biraz anlamsızlaşıyor bu durumda.
Peki çözüm ne o zaman? Bu kadar karışmışlık varsa?
Kaynaklara göre çözüm yolu dayatma, asimilasyon ya da çatışma değil. Tam tersi, eşitlik temelinde bir arada yaşamak, halkların kardeşliği. Bu ortak kökenleri, bu karışmışlığı kabul etmek.
Dil özgürlüğü de burada çok önemli herhalde.
Kesinlikle. Baskı yaparsan tepki doğar, ayrışma artar diyorlar. Hiçbir grubun diğerine üstünlüğü yok prensibiyle hareket etmek lazım.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Bugün baktığımız kaynaklar bize şunu gösterdi. Dil, etnik köken ve ulus bunlar birbiriyle ilişkili ama aynı şey değiller. Tarih, göçler, göç savaşları, ekonomik yapılar, bütün bunlar bu kavramları sürekli şekillendirmiş, dönüştürmüş, dinamik yapılar yani.
Aynen, özellikle de Anadolu gibi böyle binlerce yıllık katman katman medeniyetlerin olduğu bir coğrafyada bu durum çok daha belirgin. Tam bir mozaik.
Peki bütün bunları anlamak bize ne katar? Yani dinleyicimiz için neden önemli bu?
Belki de günümüzdeki kimlik siyasetini, tartışmaları daha sakin, daha geniş bir perspektiften okumamıza yardımcı olur. Farklılıklara karşı daha anlayışlı olabiliriz belki. Empati kurabiliriz.
Güzel. O zaman son olarak şöyle bir düşünce tohumu ekelim mi zihinlere? Eğer uluslar, dediğiniz gibi, büyük ölçüde belirli ekonomik sistemlere, yani kapitalizme bağlı tarihsel yapılarsa, gelecekte, diyelim ki çok daha farklı ekonomik ya da toplumsal yapılar ortaya çıkarsa, bugünkü kimliklerimiz, ulus anlayışımız nasıl değişir, nasıl dönüşür acaba?
Evet. İşte bu, üzerine kafa yormaya değer bir soru.
Aynen öyle. Tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.